Baba baba sana pasta getireyim mi?
Getir oğlum, iyi olur ya, sulu sulu yeriz şimdi. Hadi koş getir.
Tamam tamam getiriyorum getiriyorum, dur bekle. Oo.
Amca! Amca!
Ya bu, bu yine bağırmaya mı başladı ya?
Ya bu ses ne ya?
Ya amca kurtarın beni.
Üst, üst kattan geliyor oğlum. Hadi gidelim, şu Haydar'ı da alayım da yanıma.
Ya of, bir pasta yedirmedi, dur şu yere koyayım da.
Heh.
Ya da dur onun suratına süreceğim bu pastayı, dur dur baba geliyorum dur.
Ha, koş koş.
Sinirlendirdi beni.
Lan ulan ulan bebek asker gene şanslısın la. Suratına pasta yiyeceksin la. Aha gel şuradan bakalım önce bir. Bebek asker.
Bak lan.
Amca kurtar beni amca.
Ne yapıyorsun oğlum orada sen yavrucuğum, yeğenim?
Ya yine kilitlediniz beni buraya, kaldım burada.
Ne yapalım? Ee, ha- şey kurtaralım mı?
Baba bence kurtarmayalım, ben suratına pastayı vurayım çaktırmadan.
Dur dur, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bebek asker orada iyi misin? S- sıkıntısız mısın?
Değilim değilim. Dün geceden beri buradayım ya.
He. Demek sıkıntılıymış. Gel lan Hay Haydar.
Bebek asker acıktın mı?
Çok acıktım ya. Hiçbir şey vermediniz bana zaten.
<laughs> Bu açlıkla geberecek baba, ben buna pastayı atayım önüne, o da yemeye çalışsın.
Tamam tamam, şu Haydarlardan birini de sen al.
Dur.
Birisi de senin yadigarın.
Dur şöyle koyayım. Gel bakalım, tamam.
Tamamdır, hadi bakalım. Açalım kapısını artık. Al pastayı da.
Açalım. He.
Bebek askerciğim nasılsın?
Oo çok teşekkür ederim ya.
Hadi bakalım.
Lan sana kim çık dedi? Gir lan.
Aa, vurma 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 vurma.
Al suratına pastayı, al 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 bakalım, suratına sürdüm pastayı. Kalanını da ye bak, burada iki üç dilim kaldı, onları da ye.
İyiyim biraz bari.
Üf, burası niye leş gibi kokuyor ya?
Nam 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 nam.
Baba ben anlamadım. Lan bu taraf kırmızı, bu taraf sarı.
Nam.
Sen Galatasaraylı mısın lan yoksa?
E, hayır, dün gece beni kilitlediniz, tuvalete gidemedim.
Halıya mı işedin sen de?
Ee?
E, mecbur, ne yapacaktım başka?
Baba bence hakkını ver.
Hayır hayır hayır.
Yatağa işenler dayaktır hakkı.
<clears throat> O zaman o zaman e, birden ona kadar bir sayı tut bakalım bebek asker aklından söyle.
Dört.
Dört mü? He, o zaman e, dört tane sen, dört tane ben vuruyoruz, tamam mı?
Yes yes.
Ay bir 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 bir.
Geçti artık.
Kes lan.
Aa!
Dört, dört, bir.
Aa!
Oha!
Baba aşağı düşürdük baba.
Aa, bacağım kırıldı.
Dur gidip bakalım, gel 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 gel.
Bacağı kırıldı lan çocuğun. Allah Allah.
Baba ne yaptın ya? <laughs> Vur dedik öldürdün çocuğu.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi tedavi ederiz biz onu.
Bebek asker iyi misin?
Bebek asker.
Ya yürüyemiyorum, bacağım kırıldı.
Hangi bacağın, sağ mı sol mu?
Sol.
Ha tamam. Ee, gel bakalım oğlum, sana bir şey söyleyeceğim şimdi. Bak şimdi sol bacağı kırılmış ya. Ben sağ bacağını vuracağım.
Tamam.
Onu da ben kıracağım. Sol bacağını da sen vur, daha çok acısın, tamam mı?
Tamam tamam baba.
Hadi bakalım. Bebek asker şimdi seni hastaneye mi götürelim, ne yapalım?
Götürün, çok acıyor bacağım.
Allah sana hastane.
Al bunu sol bacağına bir daha.
Vurma vurma vurma. Aa, yürüyemiyorum, çok acıyor bacağım.
<laughs>
Bebek asker şimdi söyle bakalım. Dilenci olmak mı yoksa ee, dilenci olmak mı?
Hastaneye gitmek.
Dilenci olmak.
Aa, vurma vurma, tamam tamam, dilenci dilenci.
Al lan. Başka seçenek yok. Heh, tamam. Dilenmenin ilk şartı kötü kokmaktır, tamam mı? Şimdi bak şu şehrin ortasına yeni yapılan umumi tuvaleti görüyorsun değil mi?
Gördüm.
Heh, şimdi o umumi tuvalete biz sırayla gireceğiz oğlumla beraber. Sen de e, sonra gireceksin, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hadi gel bakalım oğlum. Sen de bizi takip et ama bak koş lan koş.
Hadi.
Bacağın kırık olması umurumda değil.
Koşamıyorum koşamıyorum.
Lan koş.
Aa tamam koşuyorum tamam.
<laughs>
Heh. Tamamdır oğlum.
Heh.
Şimdi şu şuradaki öteberiyi bir temizleyelim öncelikle. Heh, tamamdır.
Heh.
Gir oğlum sen.
Ben gireyim baba.
Yap yap ne varsa.
Tamam. Oo, ben güzel bir pırtlatayım burada.
İn lan oradan.
Ah. Bir de şöyle işeyim. Çişş. Tamam.
Zaktır zort zort mu yapıyorsun oğlum? Helal olsun benim.
Yapıyorum ya, dur peçeteyle kullanayım baba, tamam. Hop süründüm, tamam. Benim iş bitti.
Heh, tamamdır. Şimdi sıra bende çocuklar. Şimdi iyi izleyin. Gerçek bir erkek nasıl tuvalete girer onu göstereceğim. İyi izliyor musun lan? Al lan.
İzliyorum aa, vurma izliyorum.
Heh, tamam oğlum bak iyi izle. Şimdi şöyle girdik.
Tamam tamam.
Öyle.
Bacak izleyelim gel. Ee, nefes alamıyorum bebek asker, ne yaptı baba?
Oh.
O sesler ne ya?
Ay mahvetti burayı be.
Ya ben girmem oraya, girmem.
Tamamdır. Evet.
<laughs> Sıra sende, sıra sende.
Oh. Vallahi çocuklar kusura bakmayın, orada lavabo falan yokmuş, elimi yıkayacak. Dur bebek asker senin şapkana şöyle bir.
<laughs>
Ya, ya yapma yapma, kötü kokacak şapkam. Bunu babam
Yapacak bir şey yok.
Zaten kökü kokman
vermişti bana
Dilen...
lazım.
ya.
Nereye kaçıyorsun lan?
Zaten dilenci olman lazım.
Aa vurma.
Gir içeri bakayım.
Ya ben buraya girmem, benim e, çişim yok, hiç yok hem de.
Emin misin?
Var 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 tamam özür dilerim, giriyorum.
Heh. Gir bakayım.
Aa burası ne böyle?
Ey, kapat kapat kapat. Lan. Kapıyı kapat.
Kapat kapat. Kapat.
Aa, çok kötü kokuyor burası.
<laughs>
Açın kapıyı, açın.
<laughs> Hayır, kapıyı tutuyorum ben.
Açın kapıyı.
Açamazsın kapıyı, tutuyorum ben kapıyı.
Açın, çok kötü kokuyor. Hep üstüme bulaştı ya.
<laughs> Tamam tamam. Yeter bu kadar.
Tamam tamam hadi.
Amca sen nasıl bir hayvansın?
Hadi gel, hadi gel.
Ne yaptın burayı ya?
Ne dedin lan sen babama?
Ne?
Hayvan mı dedin? Al lan, al lan sana, al bakalım.
Aa, vurma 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 vurma. Tamam özür dilerim özür dilerim vurma.
Baba bunda hiç saygı kalmamış ya.
Kamil oğlum.
Amcasına hayvan diyor bu.
Vallahi billahi ya. Kamil oğlum helal olsun. Adaleti sağladın Haydar'la beraber.
Teşekkür ederim. Her zaman.
Bir de ben sağlayayım. Bir de ben sağlayayım şöyle.
Aa, tamam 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 yeter.
Al bakalım. Heh. Bir daha hakaret edeceksin mi lan kendinden büyüklere ve küçüklere?
Etmeyeceğim.
Tamam. Kamil'e abi de bakayım şimdi. Kamil senden beş yaş küçük bu arada.
E, Kamil abi, Kamil abi. Vurmayın artık bana lütfen.
Tamam, bana da amca de.
Amca.
Amca ekselansları de bana.
Amca ekselansları.
Lan düzgün söyle lan şunu.
Aa vurma vurma vurma.
Türküz lan biz, es- ekselanslarım var lan. Paşa diyeceksin lan. Hayvan herif.
Amca paşam.
Heh tamam, böyle adam ol. O da olmadı ya. Düzgün söyleyemedin ya.
Aa, ya özür dilerim, ne yapayım ben?
Dur o kadar olmamış. Gel bakayım şöyle sen bir.
Hayır hayır, sürme üstüme sürme.
<laughs>
Aa, sürme sürme ya.
Allah Allah. Şunun üzerinde dur. Şunun üzerinde dur biraz.
Ya ben durmam.
Dur biraz dur ya, ne olacak? Alt tarafı ka- öteber yani. Bak o kadar mutasyona uğramış ki gözleri bile var yani.
Ya hadi, hadi git bakalım yanına. <laughs> Tamam tamam yeter yeter yeter.
Ya hep üstüme bulaştım. En sevdiğim üniformamdı. Asker üniformamdı bu benim ya.
Yani sus lan, sen asker falan değilsin. Sen askerlerin yüz karasısın. Pislik herif.
Pis seni pis.
Evet Kamil çok doğru söylüyor. Pis. Evet çocuklar şimdi e, bebek askeri dilendirme lokasyonuna doğru gideceğiz. Yol alacağız artık, tamam mı? Hazır mısınız ikiniz de?
Hazırım hazırım.
Ben de hazırım.
Hazır emin misin? Bak bacağın tam kırık gibi değil.
Evet hazırım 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 hazırım. <laughs> Hazırım.
Bak insanlar insanlar bacağının kırık olduğuna inanmazsa para vermez yani sana. O yüzden kıralım bence şöyle.
Kırık kırık. Baksana yürüyeyim. Aa, dur dur dur.
Tamam tamam baba tamam baba tamam yazık yeter.
Heh, heh. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar e, he, böyle bir sorunumuz var. Bu arabaya sadece iki kişi binebiliyor.
Ne?
Bu arabaya da tek kişi binebiliyor. Ne yapacağız?
O, bu A T V çok güzelmiş ya. Ben buna binsem olur mu?
Ya seni pis fakir, sen nasıl bulabileceksin ya? İyi git buradan.
Ya hayır, özür dilerim.
Nasıl sürüyorsun sen de boyun yetiyor mu buna he?
Ya ben senden uzunum bir kere.
Allah Allah.
Ya ben mi süreceğim diyorum, babam sürecek onu.
Sen lan sen nasıl benim oğlumdan uzunum dersin lan?
Aa, özür dilerim.
Allah.
Nasıl benden uzunum diye?
Tamam oğlum oğlum.
Gel lan buraya gel. Al bakalım.
Oğlum.
Allah canım oğlumu çok güzel eğitmişim Kamil'i ya. Bu arada arkadaşlar Allah'ı, Atatürk'ü ve anne babasını seven herkes kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmasın, tamam mı? Haydi bakalım devam ediyoruz şimdi.
Videoyu beğenen herkesin inşallah son model telefonu olur.
İnşallah. Hadi.
İnşallah. Tamamdır. Şimdi arabaları paylaşalım. Bin bakalım şuna bebek asker. Ben aklımdan kura çektim. Bu araba sana çıktı. Heh. Tamamdır.
<laughs> Baba araba değil ki o, bisiklet.
Gel bakalım oğlum sen de. Bebek asker beni takip ediyorsun. Bak eğer yetişemezsen bir tur daha dayak yersin, tamam mı?
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum. Ama siz çok hızlısınız, yetişemiyorum. Ya beni de bekleyin.
Nasıl yetişemiyorsun lan? Ha, demek öyle. Bak şimdi Kamil oğlum şurada saklanacağız. Gel bebek asker gel.
Geliyorum geliyorum, beni de bekleyin ya. Ya hemen gözden kayboldu bunlar.
Al eline Haydar'ı.
Neredesiniz?
Gel lan buraya.
Aa!
Ya.
Aa! Vurma vurma vurma.
Nasıl yetişemezsin bize?
Tamam lan.
Nasıl yetişemezsin?
Bin arabana geri. Kamil iyi vurdun mu oğlum?
Bilmiyorum.
İyi vurdum baba, kafasına vurdum.
Ha. Bir tane daha var
Ulan al şunu eşek, kaçıyor kaçıyor baba kaçıyor.
arabadayken. Lan kaçma lan.
Gel buraya buraya gel. Baba ne yapıyor, buna bir şey söyle.
Kaçarsan yorgun da ölürsün. Heh,
Aa, aa, tamam
Aha.
öyle tamam, bir tane ben vurdum.
tamam.
Heh, tamam baba hadi gidelim.
Heh, gel Kamil oğlum binelim biz artık.
Geldim baba hadi gidelim.
Takip et bizi lan, takip et. Allah Allah, geriye düşüp duruyor hayvan oğlu hayvan.
Ya ben daha hızlı sürerim baba.
Aha.
Ono. Bu ne?
Burası, burası eskiden dilenci lokasyonuydu. Ne olmuş lan buraya böyle canavarlar falan, insana zor gelmiş ya.
Baba bu canavar ne böyle, bu bize bir şey yapmasın.
Ben korktum.
Ya ben çok korkuyorum bundan.
Ee,
Bu ne böyle?
bebek asker, şimdi sana korkularını yenmeyi öğreteceğim.
Ay istemiyorum istemiyorum.
Korkularını yenmek için korkularını yenmek için bebek asker yeğenim, e, korkuların üzerine gitmen gerekir.
Ama Kamil de korkuyor. O gitsin o zaman.
Hadi bakalım.
Kamil de korkuyor.
Kamil senden beş yaş küçük hayvan herif.
Aa!
Ben küçücük çocuğum lan.
Allah Allah, git lan. İnsana zorun yanına git bakayım ne varmış orada.
Ee, merhaba canavar bey amca.
Gir, gir bak.
E, burası önceden dilenci lokasyonuydu. Ne oldu buraya?
Çocuk dikkat et çocuk. Şimdi arkandan dövecek adam seni.
Gel lan buraya.
Ya! Ne oluyor? Ya bu canavar bile sizden daha iyi ya.
Oha baba, bebek asker uçtu.
Uçma lan. Oğlum uçarsan bir daha dayağımı yersin ha.
Baba burası ne böyle?
İşte burası be Oğlum bebek asker.
Aa! Baba! Baba!
Hadi girelim hadi ya, neyse.
Baba burada çok korkunç canavarlar var baba.
<chuckles> Bak bu seferlik senden önce girdik. Bir dahakine affetmeyiz ha. Buradan kas yaratıkları sen temizleyeceksin.
Baba silahımız yok, bir şeyimiz yok.
Ya benim hiçbir şeyim yok ki ama.
Merak etme oğlum, bak şurada gizli bir sandık var. Onun içinde silah vardır kesin. Ama önce bebek askerin gitmesi lazım.
Bebek asker hadi.
Bebek, bebek asker git o silahlardan bize biraz
Şöyle
Ulan Hello neighbor mısın nesin?
ver gel.
Git aşağı.
vurdum şöyle.
A- Aşağı lan.
Lan ko kaç, koşsana lan, koşsana hayvan.
Aa baba baba.
Aa!
Bana da vurdun. Ulan gidin aşağı.
Tamam şu ortadaki sandığa gidin çocuklar, hadi. Hadi çocuklar.
Baba.
Aa burada biraz silah varmış. Lan bebek askeri.
Aldım silahların hepsini ben.
Hepsini alamazsın lan.
Lan.
Ver kızını.
Aa! Bana vurdunuz ya. Bıraktım tamam, bıraktım silahları.
Silahların birazını at. Allah Allah, aynı silahtan iki tane almış hayvan ya. Bakalım, tamamdır, burada yeterince silah var.
Baba bunu eve alabilir miyiz? Ben bunu eve istiyorum.
Oğlum bu devasa devasa palyaçoyu eve alamayız oğlum, mal mısın, nereye koyacağız?
Ya ben o zaman küstüm sana ben ya. Hiçbir şey alamıyorsun.
Aa, yanıyorum
Ya tamam.
Aa!
yanıyorum.
E, ya Kamil'cim tamam tamam. Bir tur bebek askere vur barışalım.
Tamam. Al lan şunu kafana.
Aa! Ya bana niye vuruyorsunuz barışmak için?
Tamam. <laughs> Çünkü sen bizi...
Ya bizim o aramızda bir şey ya.
Hadi karşıya geçelim. Allah!
Hoppa.
Heh.
Tamamdır.
Baba bunlar zıplıyor.
Çocuklar çok dikkatli olun.
Lan bebek askeri tutuyor elinde.
Evet.
Bebek asker bu, bu sen sen bu kim?
E ben gerçeğim, o ben değilim ki.
Lan bu Lan yanımızdaki bebek asker ajan mı lan acaba?
Hangisi bebek asker?
Hayır hayır ben gerçeğim, hayır.
Sen ajan mısın? Hayır bu bizim salak.
He, bizim salaksa o zaman sıkıntı yok.
Tamam tamam hadi gel.
Şimdi çocuklar çok dikkat edin, parkurla karşıya geçerken lava düşmeyin ha. Lava düşersen bebek asker seni döverim.
Bebek asker önce, önce sen git. Heh. Aa yandı.
Ya.
<laughs>
Hayvan bebek asker ya. Geç lan.
Yanmam geçsin geçeceğim.
Ya o baba ben bu taraftan geçiyorum bile.
Korkak mıdır nedir ya?
Bir de parkur yapamaz diye bana derler bazıları. Al bakalım.
Oğlum yani geçen gün Roblox'taki performansını gördük. Aa, aa, aa. Lan yanıyorum
He,
Aa ben de yandım.
lan.
ikiniz de yandınız, ben hiç yanmadım. Geberin ulan, geberin. Alın lan, alın.
Bebek asker yüzünden yandım ben kesin. Vurun şunlara.
Aa ben yanıyorum, öldüm öldüm öldüm.
Ana bebek asker <laughs> yanarak can verdi baba.
Bebek asker çabuk yanımıza ışınlan, bir tur dayak yemen lazım. Çabuk ben.
Heh.
Heh. Geldi en sonunda. Bebek asker niye ölüyorsun?
Baba ben yapıyorum bunu.
Niye ölüyorsun?
Dın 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 dın.
Ya özür dilerim ben bilerek yapmadım ya.
Aa bana vuruyor, bana vuruyor. Ulan aa, beni vuruyorsunuz, beni vuruyorsunuz.
Şunları bir halledin hemen hızlıca. Bebek asker niye vuruyorsun kuzenini lan?
Ya ben onu vurmuyorum ki, ben buradaki Hello Neighbor'lara vuruyorum.
Hayvan.
Ee, tamam. Bebek asker. Lan paylanço. Bırak lan bebek askere.
O bebek asker heykel herhalde, baksanıza ya.
Ba bu heykel bay. Tamam.
Heh, tamamdır. Hadi bakalım. Aha, içeride daha fazla kaslı Hello Neighbor var.
Ana.
Ne yapacağız? Bir plan yapmamız lazım buraya girmeden.
Sa- Savaşacağız. Ne yapacağız?
Ben halledeceğim hepsini.
Hadi bakalım.
Alın size, alın size, alın size.
Bir işe yarasın baba kırk yılın başında. Bütün gün evde yatıyor.
Allah Allah.
Bunlar ne be? Baba wrench ve benzin var burada. Bunlar ne böyle? Bu neymiş ya?
Aha. Biliyorum ben, biliyorum. Tamam, bunlar sayesinde şey yapacağız.
Allah Allah.
Bunları şöyle koyun önce.
Aha motorum var.
Açın. Tamamdır, tamamdır. Motor kol-, kur-, kuruyoruz buraya.
Ana.
Tamamdır. Yani burada çok fazla motor var ama bebek asker hiçbirini sürmeyi bilmiyor herhalde, değil mi? Bebek asker oğlum, gördüğün her şeyi bilme. Gördüğün her şeyi bilme. Dokunma bilmediğin şeylere.
Aa tamam tamam tamam, özür dilerim, özür dilerim.
Bak seni benzin kovasıyla döverim bak ha.
Özür dilerim.
Neyse. Ee, Kamilciğim sen motorun hazır mı oğlum senin? Nerede?
Bu babacım bu. Ben benzinini de doldurdum.
Tamamdır. Motorunu şöyle alalım. Şöyle koyalım senin motorunu. Tata, Tata markası motor.
Hı hı.
Şöyle. Heh, tamamdır. Ee, bebek askerciğim sana maalesef kalmadı. Sen lavın içinden yüzerek gelebilirsin değil mi?
Bence gelir.
Ben buradan şimdi
Anlaştık o zaman. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
özel şekilde hop.
Aa,
Aa geçtim ama burada canavarlar var.
Aha. Yaratıkları hemen öldürün arkadaşlar.
Aa!
Çocuklar.
Lan ölmüyor bunlar.
Vurun şunları.
Geberin ulan, geberin.
Taramalı tüfek çıkarın. Hepsini birden, hepsini birden. Bebek asker neredesin? Nerede kaldın? Ha, buradaymış.
Buradayım buradayım.
Allah. Neden geç kaldın? Al lan.
Geç kalmadım, ben buradaydım. Kamil yok hala.
Allahu Ekber. Aa beni vuruyor.
Kamil buraya çabucak gel oğlum.
Geldim geldim baba, geldim.
Çabucak gel. Hemen şuna bir iki da- dayak atalım.
Ulan al
Aha, özür
Al lan.
şunu, al şunu, al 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 al.
dilerim, özür dilerim. Aa.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada bir sonraki videoda Kamil'le bebek askeri aynı eşit şartlarda dövüştürmemi istiyorsanız yorumlara bir yazın, tamam mı? Bakalım hangisi kazanacak.
Evet, bir yazın lütfen, lütfen bir yazın.
Evet.
Ya da bebek askeri direkt
Ulan sen beni dövebileceğini mi zannediyorsun?
Bebek askeri direkt evlatlıktan reddetmem için de yorumlara iki yazın, tamam mı arkadaşlar? Tamamdır, hadi bakalım.
Ya iki yazmayın lütfen yazmayın.
Ya burası ne bitmez yermiş be.
Bir yazın sadece.
Oh no, bu
Eyvah
Tamam.
ne?
eyvah.
Tek bir çözümü var.
Ne var lan burada?
Baba baksana çok kalabalık ama. Ulan size bomba alın lan, alın lan, alın, hepiniz alın lan.
Olamaz ya, olamaz. Buranın tek ihtimali var, o da
Aa!
Beni attınız içeri, içeri beni attınız.
metafiziksel ihtilal.
Beni içeri, beni de içeri attı. Gel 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 bebek asker, savaşalım, beraber kalalım kuzen.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum.
Hadi hadi vur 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 vur. Aa, mermilerim bitti kuzen.
<chuckles> Bizim Kamil'in işine gelince kuzen oldu he.
Bu ne? <laughs> Baba en <laughs> enayiler lazım baba.
Ya Kamil sen çok kötü bir insansın ya.
Alemin enayisi bebek asker mi yoksa?
<laughs> Ulan ölmüyor bunlar lan. Ne oluyor? Baba neye bu kadar gülüyorsun?
Bu bebek asker alemin enayisi mi? <chuckles>
<laughs> Ee, Ulan
Aa, vurma lan.
Hello neighbor'lar geberin ulan, kazmayla kürekle dalacağım lan size.
Tamamdır, tamamdır bebek asker.
Oh, tamam.
Tamam bebek asker gel lan buraya. Oğlum sen koşuyorsun, ç-, uçuyorsun, kaçıyorsun bir şeyler. Senin bacağın kırık değil miydi lan?
Bize yalan yapmış, yalan.
Kırık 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 gerçekten kırık.
Yalancı.
Şunu, şunu sen al bu sefer oğlum.
Tamam.
Heh, şimdi onu elinde tut. Şimdi bebek askeri kovala bununla.
Tamam. Hadi bakalım.
Gel lan buraya.
Gel buraya, buraya gel, buraya gel kuzen, buraya gel, gel. Lan vuramıyorum baba, çok ağırmış bu da. Ulan al bakalım kafana.
Aa!
O kazma delici kesici bir alettir.
Gel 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 gel. Al bakalım.
Bacağına vur, bacağına. Dilendireceğiz ya, bacağına vur.
Ay vurma vurma vurma.
<laughs> Tamam tamam, yeter yeter yeter.
Heh. Aha, fakiri kaçırmışlar la.
Dur dur kırıyorum.
Olamaz la, ne olmuş burada? Caniler köpeğe sıkmışlar.
<laughs> Dur dur. Köpeği sıkmışlar mı? Fakir amcayı kurtardık, durun. Az durun, iki saniye durun durun durun.
Yani bu videoda da fakiri kurtarmış olduk arkadaşlar. Fakir Bey, e, bizim bebek askeri uyguladığımız tarifelerin hiçbirini görmediniz, tamam mı? Kimseye bir duymadınız, söylemediniz, yoksa seni geri tıkarım bu hapishanenin içine, ona göre.
Heh.
Evet. Lan ağzının üstüne de dişine de bir tane vurayım, kırılsın şöyle. Heh.
<laughs>
Ya arkadaşlar.
Arkadaşlar sağda ve solda çıkan videoları tıklayıp izlemeyi sakın unutmayın. Hepsi mükemmel ve eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın ve izleyin. Abone olmayı, like atmayı ve de bildirimleri açmayı da unutmayın. Hepinizi gerçekten çok seviyoruz. Hoşça kalın ve de bay bay.
Bye bye.